Merhabalar sevgili dostlar. Sonbahar geldi. Hasat dönemi başladı. Maralfalfa hasadı böyle yapılıyor. Kendi çeliğinden çelik üreterek çılgın bir şekilde çoğalarak maralfalfa yetiştirmek çok kolay. Basit bir yöntem. Çoğaltmada kullanacağınız materyal sadece bir budama makası. Kardeş sayısını da birazdan sayacağız. Olgunlaşmamış kardeşleri de kesiyorum. Olgunlaşmamış kardeşleri de tabi çoğaltmanın yöntemi var. O da bizim mesleki bilgimiz. Zaman içerisinde onu da anlatacağız. Hani diyoruz ya, bizim anaç maralfalfamız kardeş sayısı olarak çok farklı. Bu fark nereden oluşuyor? Bu fark şuradan oluşuyor arkadaşlar. Bu çelikler anaç çelikler. Damızlık bölge ve bu damızlık bölgeden aldığınız bu çeliklerle kesinlikle 100 tonluk %100 başarıya ulaşacaksınız. O da nasıl olacak? Bu her bir tanesi 1 kilo olan bu kardeş sayısıyla maralfalfa'da 100 tona ulaşacaksınız.
Evet. Bu küçükleri de niye kesiyorum? Kardeş sayısını görmeniz için. Sizin için bir anaç kökün bir ay sonra vereceği çeliklerden vazgeçiyorum. Neden? Sayıyı net görün diye. Şimdi bu 3 aylık ortalama 90-100 günlük bir maralfalfa köküydü. Efendim, kardeş sayısına küçüklerden başlayalım. Bunları normalde kesmediğimiz zaman tekrar olacaktı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Bunları ispat olsun diye kestim. Normalde kesmesem Ocak ayında bu iklimde bunlardan çelik alırım. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47 ve 48 kardeş. Bir kökten, yani bir ana çelikten 46 kardeş. Yani 46 kilo. Ne demiştik? 46 kilo çarpı 2800. 46 kilo çarpı 2800. Sevgili yönetmenim, hesap makinesinden bir çarpar mısın?
Tabii.
46 çarpı 2800. Bir maralfalfa çeliğinden, yani
128.800 yapıyor.
şöyle bir çelikten burada bir gördüğünüz öbekteki kökü aldık. Bu kökten 46 kardeş aldık. Birer kilodan 46 kilo dedik. Ne verdi?
128.800.
128.800, 129 ton. 29 tonu acaba olur mu diyenlere hediye ediyorum. 100 tonu da sevgili Türk çiftçisine hediye ediyorum. 100 tonluk silaj bu şekilde olur. Bu şekilde alınır. Yani şimdi bu anacı aldık. Herhangi bir alana diktik. Bu kış üzerinden geçecek. Önümüzdeki bahar da geçecek. Muhtemel Haziran ayında çelik aldık. O zaman anaçlaşacak. İşin özü bu. Anaçlık, damızlık bölge bunun için çok önemli. Burada bir damızlık bölge oluşturduk. Ve gördüğünüz bu arazinin başından başladık. Damızlık bölgemiz, 100 köklük damızlık bölgemiz bize 7 dönüm yer dikti. Her seferinde. İki kere aldık buradan. 7 dönümde bu yan tarafta diktik. 14 dönüm. Yani 100 kök bizi 14 dönüme ulaştırdı. Şimdi bu 14 dönüm bu kışı atlatıyor. Uykuya dalıyor. Önümüzdeki bahar uyanacaklar. Ve muhtemel Haziran ayının son günlerinde oradan biz çelik alıp alanlarımızı büyütmeye devam edeceğiz. O yıl içerisinde oradan çelik alabiliriz. Ama bu yıl oradan çelik alamayız. Yani bu çelik eğer bu yılın çeliği Olmuş olsaydı buradan da alamazdık. Ama bu çeliğin anaçı yurt dışından geldi, dikildi. Dolayısıyla buradan çelik alıp bunu satmıyoruz. Alanlarımıza buraya getirip diktiğimiz gibi anaçları satıyoruz. Bundan dolayı damızlık arazinizi oluştururken bu muazzam bitkinin bu inceliklerine dikkat edin. Damızlık alanlarınıza anaç bitkilerinizi çok sağlam seçin, dikin ve kaba yem ihtiyacını sıfıra indirin.